Ha şöyle bize böyle gel ya.
You've triggered the bowling feature.
Hanımefendi elli lira da olmasaydı şaşardık yani. Vallahi şimdi yine söyleyeceğim ben. Yılbaşı programını mutlaka buraya yapın. Hatta iş yerine bir yalan malan bir şey uydurun yani o hafta komple burada olun. Çünkü vallahi yirmi dokuz Ekim'de şey yirmi dokuz Aralık'ta Mahsun Kırmızıgül, otuz birinde Hadise, üçünde Maya Dia. Ya bu yani ufak yalan bir şey değil yani. Zararsız yalan. Kendinize o iyiliği yapın yani. O hafta inanılmaz bir hafta çünkü.